Ben onu
Arkadaşlar sizden bir şey rica ediyorum. Bütün izleyicilerimden. Lütfen bana hediye abonelik yollamayın. Hediye aboneliği yayına yeni başlamış, daha az izlenen, daha çok desteğe ihtiyaç duyan insanlara yollarsanız çok çok mutlu olurum onlar adına. Bana lütfen hediye abonelik atmayın. Bunun panelde bir ayarı yok, kapatamıyoruz. Rica ediyorum. Bak bir sürü yayıncı var Twitch'te. Yayın açan onlarca, yüzlerce insan var. Gidin onları mutlu edin. Ben öyle yapıyorum. Ben bana yolladığınız donate'leri onlara atıyorum. Abonelik yolluyorum. Bir sürü şey yapıyorum. Ve onların yüzündeki mutluluğu görünce çok böyle iyi hissediyorum kendimi. O yüzden siz de kendinizi bir tık daha iyi hissetmek için sizden ricamdır. Diğer bütün yeni yayın yapan arkadaşlara destek olursanız çok mutlu olurum. Hem bizim tadımız kaçmasın hem de ihtiyacı olan birine gitsin. Onlar daha şevklensin. Eskiden ben küçük yayıncıyken benim için çok önemli şeylerdi bunlar. 50 abone bile fazla olmak, 100 abone bile fazla olmak insanı şevklendiren şeyler. Gidin o şevki onlara aktarın çünkü benim şevkimi kaçırıyor. Bunu şımarıklık olarak algılamayın. Bana bir faydası yok çünkü. Onlara bir faydası olsun. Ricamdır. Çünkü banladığım herkes 3 mesajı 4 mesajı var. Kime gittiği belli olmuyor. Tonla düzgün pleb insan var. Sonra plebler kötü algılanıyor. Bir sürü şey oluyor. Atmayın abi bana. Lütfen. Çünkü ben artık IQ seviyesinin düşüklüğünden dolayı utanıyorum. Utanmak istemiyorum daha fazla. En azından konuşamasınlar yani.